Gadget'ları kapattım. iki ve iki. Seçin çarlarınızı, başlayalım. Bunları ben
Dur bakayım ben. Tilt eden bir çağrı alsana çağrı. Tilt edelim. Chill yaparken yani şeyle yani.
Benim karakterin tipi çok tilt edici.
Ben de köpekli kadın alayım.
Tamam.
hazırsak başlatıyorum.
Yo yo.
Oh bismillah.
Benim hatırladığım kadarıyla bu Şampiyonlar Ligi'ni almamız lazım.
Ananı sik.
Aynen. Bir de bayrak yerleri.
Ah.
Allah Allah. Aldım baba burayı.
At bir daha dayım. Çift attın.
Aa çift atmışım pardon.
Çok iyi.
Kemik.
Öngörüde hangi takımın kim olduğunu anlamayan oynamasın zaten. Demek ki hakim değilsiniz yani.
Mardin. Mardin'i.
<laughs>
Let's go.
Londra.
Nasıl çıktı lan bu buradan adadan?
Londra'ya beklerim. Para verdim.
Hmm.
Ben de Berlin'i bir alayım ya.
Çok iyisin dayı, çok iyisin.
Baba bak Alpçim, Tokyo, Osaka buraları kapatırsak oyun bizde her türlü.
Beklerim Çağrı.
Ya biz Tokyo, Osaka, full Japon, Mapon, Paris, Lyon.
Burayı aldım abi. Milan'ı aldım.
Al abi hiç. Ben de bir ziyarete geleyim sana.
Kendi doğum günümü arkadaşımmış gibi Çağrı abiye kutlattım. Harbi mi lan Zeyt?
<laughs>
Kendimi kullanılmış ve atılmış hissediyorum şu an.
Şimdi en çok Milan mı?
Aa bizde mi? Tabi Milan.
Abi Milan'a Dünya Kupası geldi.
Milan'da bir de şey de var. Hadi Milan'a geldikleri anda
<laughs>
Hadi lan Chicago.
büyük bir olay olacak.
Milan'a gelen yarrağın
O
Beyzanur yirmi dördüncü
köküyle.
Paris bak.
ayını kutlamış.
Bak bu oyunun bug'lı yeri Paris ve Lyon'dur abi.
Niye?
Bu oyunun bug'lı yerleri Paris ve Lyon'dur. Sydney alalım ya. Burada bir şey yapalım.
Çok iyi, çok iyi. İlk Monopoly geldi.
Gel bakayım ya. Gel bakayım, vurduk.
Çağrı bir uğrasana ya, para lazım.
Vurgunu yaptık. Çağrı arada kaçtı.
Dubai'yi alayım kardeşim.
Çağrı'ya bak.
Burayı al abi. Buranın dördünü aldık mı kazanıyoruz ha.
Şu ben bir Paris ziyareti yapayım ama dokunmadan.
Ay iyi oldu, iyi oldu bro.
Ne diyor?
Bir daha vur Milan'a.
Ha, bir kere daha olmuyormuş sanırım.
Oluyor oluyor.
altı yüz K oldu.
Oo, Milan'a gelen
Hadi baba bir tur geçin şuradan altı yüz K'ya verin gidin ondan sonra. Gel hocam Sevilla buyur.
alayım. <laughs> Ben alayım o parayı bir.
Güzel. Dünya turu dayı.
Ha.
Uf uf uf.
Dünya turundan bir Chicago mu yaptı?
Aha Nice.
Chicago dayı, Chicago. Net Chicago.
Aha sen onları toplayacaksın ha.
Nice. Yani play'e nice dedim.
Şimdi e,
Al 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 hiç bak bakma bile. Orayı direkt al.
bakmadım bile.
Aynen.
Ben bir, ben bir Chicago'ya döndüm buradan ya.
Gel gel sen mi? Gel gel Milan'a mı gel?
Sen Milan'a gelsene dayı.
Aslında dayı
Gel Milan'a gel gel.
Milan'a gel bir.
dayı Hamburg veya Lyon'dan birine de oynayabiliriz.
Babamın kefen parası.
Aha oynarsın. At bakalım zarı.
Onu onu düşündüm de.
At bakalım ya zara, korkmayın abi.
Ama Chicago daha safe bir bet
Tükürme
Chicago aynen.
olur.
zara. O
Hong Kong'a
Chicago
geliyor, Milan geldi
geldi.
en güzeli olur ya.
ya.
O Milan'a gelecek baba. O dayanamaz.
Ama bir de şöyle bir gerçek de var.
Merak. Meraktan
İki zarın
Ee,
gelecek.
toplamı <laughs> iki zarın toplamı on iki.
Pekin, Hamburg veya Lyon.
Böl iki altı beş. Milan, Roma oralar.
Soru işareti.
Chicago, Chicago, Chicago.
Tamam.
Matematik oğlum. Çok zor değil.
Chicago kazandırır.
Süpersin dayı.
Chicago'yu şöyle bir dikilelim ya. Bekleriz Chicago'yu arkadaşlar.
Şimdi sen Tokyo, ben Osaka.
Oh oh.
Bak bu
Sen ne diyorsun
Lyon Paris kazandırır.
şans işte baba.
ya?
Bak bunu
Bu nasıl bir şans ya bu?
Buraya buraya tüküreceğim ama bak.
bu çok şans yani bu.
Buraya tüküreceğim.
Sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı.
<laughs>
Ay, Hamburg, Hamburg veya Pekin'e oyun bitiyor zaten şu an.
Şans.
Ah be.
Buraya bir tüküreceğiz.
Yıkıma gelmesin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir yılda dokuz şampiyonluk yapıldı Milan'da amına.
Hamburg'u aldın.
Yok bunlar ta- bak takım olmayı
Hamburg'u.
Ne?
dayı görüyorsun değil mi? Takım olmayı başaramamışlar. New York'a basmak yerine
Oh gel gel bebeğim
Dayı benim
ooo!
gel.
götüme babamın kefen parası girdi amına koyayım.
Gel gel. Gel.
<laughs>
Hoş geldin. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Bu kötü oldu. Tamam bizim memleket.
Bir iş görüşmem vardı galiba Paris'te.
Kanka işte, kanka işte biz elli beş K ödüyoruz. Onlar yedi yüz yirmi K. Bu da böyle. Sen bir Hamburg'a git de bitsin maç.
Ananı sikeyim.
Gel.
Gel senin bir götten bir sikelim Mert.
Oo! Gel.
Ver lan. Babamın kefen parasını geri aldık.
Milan'da da iyi olur ha balayı.
Ulan Osaka Busaka gidiyoruz da alacak şey yok. Para yok para. <laughs> elli K kaldı, yüz elli K.
Ha burayı aldım. Diktim baba evi.
Al al.
Burayı da üçlü bir yarrak yaptık buraya
Dik.
Hamburg'a, Hamburg'a bir laps yapmak lazım bu arada.
da.
Sıkıntıya girecek oyun.
Sen daha dayı da gelecek oraya. Meraktan uğrayacaklar oraya.
Ha- Hamburg veya Pekin'e oyun bitiyor ya.
Gelecek, merak ediyor değil mi dayı da orayı?
O Roma'yı da yükselt baba.
Şöyle Roma'ya bak bak ne yaptım.
Bakayım. O anasını sikeyim. Ne yaptın oğlum oraya?
Bak be.
Şansa bak ya, gittik Milan'a oturduk.
Gel Dubai'ye de gel.
Bak ay.
Ver abi.
Ver bakayım geçiş
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öde.
parası. Haraç ver bakayım.
Dayı hadi lan Pekin. Evet be!
Aha bitirdim oyunu.
Bitti oyun.
Pekin.
Yatın oğlum aşağı.
Ya.
Problem yok. Pekin.
Ha ben bitiyor sandım cidden.
Oyun bitti, oyun. Bitti, ciddi bitti.
Oğlum yüz K
Yatın oğlum
Ciddi bitti.
alıyor sanki yani.
aşağı.
Nasıl bitti ya?
Hayır bitti, oyun bitti.
Yatın oğlum aşağı.
Niye?
Yatın.
Üç tane Monopoly yaptık.
Yatın aşağı. Çok
Bu oyunun
Abi böyle
basitsiniz
ayarları
kural mı olur
oğlum siz.
bozulmuş abi.
ya?
Böyle böyle kur demedik ki sana Mert. Sen kendi
Aç yeniden kursana, böyle salak kural mı olur
Aa, oğlum bak.
bu saç böyle ilk defa ben böyle bir oyunu böyle kuralı görüyorum ha.
oğlum? Birbirimizin anasına sövmeden bitti oyun.
Nasıl ya?
Nuri'cim öder misin lütfen betleri?
Baba para
Teşekkürler.
Evet, betleri.
olarak bak, sona bak, dört bin dokuz yüz on paramız var, dört bin beş yüz doksan paramız var.
Hayır.
Biz kazandık amına koyayım yani.
Ya isti- bak
Nuri'cim öder misin betleri?
Ödedim ödedim.
istiyorsanız ben
<laughs>
Oyunu kurarken bir kural...
ben yeni bir masa kurayım çok istiyorsan.
Ama yanlış ödedin Nuri, yanlış ödedin.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Diğer takıma ödemen lazımdı.
Burada böyle oyun kuran Alp, sen hayatta böyle bir oyun kurma gördün mü amına koyayım?
Oğlum, oğlum ben hayatımda bak ben var ya iki yüz saat Monopoly'm var gerçek in real life. Ben hayatımda hiç ya biz üç Monopoly yaptık sanırım benim.
Ağlamayın abicim, ağlamayın.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Küçük ağladınız. Ya oğlum bak, bu oyun en hızlı biten oyun oldu. Tarihe geçti ya şu oyun.
Soğuktan pipisini
Hocam
Dayı o zaman bir dakika ben yeni kural koyuyorum
bulamayana oy verenler kazandı.
şu
tamam mı?
<laughs>
öngörülerimi dağıtmadan önce Nuri, bu üç olduğunu arkadaşlara anlat.
Dağıttım dağıttım.
Dağıtıldı dağıtıldı. O öngörü bitti.
De ya öngörüye Bo bir yazmıştım abi.
Oğlum Milan alınan kazanır diyelim o zaman mesela nasıl? Milan alan kazanır kural.
Aynen, Milan alan kazan.
A, uzar.
O zaman oyun ayarlarından yap abi. Milan alan kazansın.
Bunlar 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 ağır çirkef, ağır alak çıktı Mert, ne olacak?
Bir daha kursana hocam.
Yok yok onlar şimdi o,
İkisi de bir daha aynen hızlı seri
İkisi de birbirinden
oksitliyor, durumu
geliyor.
fazla ağrıyor.
oksitliyor.
Bir
Bir dakika bir dakika.
Sıfır, hiç, hiç
seri gelin de.
Şunu bir Bo üç.
problem yok.
Bir dakika bir dakika Alp. Sen burada mısın? Kafa olarak burada mısın? Şu an burada mısın?
Buradayım da ben gerildim ya, ayıp ya böyle kural olarak.
Tamam baba, şunu bir Bo üç yapalım mı abi şu anda? Bunlar bizi Tonga'ya bir getirdi çünkü.
Yeni yeni kodu attım. Yeni kodu attım.
Bunda da olacak mı üç tane yer kapatınca kazanacak mısınız?
Bunu şimdi sıfırladık, sıfır sıfır Bo üç mü?
Tamam, onların dilinden oynayalım abi. Problem yok.
sıfır sıfır
Sıfır sıfır boy çok
Çünkü biz de şey yapalım
bu oyun.
uzar.
anladın mı? Full üç tane
Biz
Çok uzar, çok uzar.
toplamaya oynayalım bitsin oyun.
biz bir sıfırdan direkt biz tek oyunda bitirelim şimdi.
Yo yo sıfır sıfır Bo üç mü şu an?
Öyle iş mi olur amına koyayım ya?
Bana onu söyleyin.
sıfır sıfır bu oyun çok uzar oğlum. Böyle bitmiyor her oyun.
Çok uzar. Valo malo dendi.
Bu yapacaksak bir tur daha bu bir yapalım.
Tamam, Bo bir bir tur daha Bo bir yapalım o zaman.
O bir ama düzgün kurallarla yani.
Oğlum kuralları bu oyunun. dört ada üç tane vurgun,
Ee,
Katılayım mı? Katılayım mı?
bir sırayı alınca kazanıyor.
katılma Alp, sen de bir çıksana, önce dayı girsin.
Alp de her girdiği yere giriyor ya.
Direkt <laughs> amlama giriyorum.
<laughs>
Tamam girebilirsiniz.
Tamam.
Çağrı kazanana kadar vesaire asla bitmez. Bilen bilir. Yok abi ondan değil. Biz o üç taneyi alma falan o Tonga'yı bilmiyorduk. O Tonga'ya düştük.
O Tonga'ya
Ya
Onu bilseydik.
getirdiler yani. Mesela
ağlamayın.
Abi hey hey hey.
onu biz üç tane alsaydık bu sefer mesela şey diyecek anladın mı?
Mert siz mavi misiniz?
İlk Amerika eyaletini alan kazanır diyecek.
Maviyiz.
Mert gene yenileceğiz amına koyayım.
<laughs>
Bu oyunun kuralı böyle.
Ama o adaların peşinden gidiyordunuz.
Nasıl ağlıyorlar? Aynen aynen.
Dubai, Mubai.
dört ada
Ben
Ha?
alalım biti, bit, dört ada alalım bitiyor kanka dediğini biliyorsunuz.
oğlum ben şey sandım. Biz yine bak gurur olarak şey derdik. Yok abi bitmiyor devam edelim çocuklar.
Girelim mi abi?
Gir gir.
Gir gir gir. Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Hemen de bitire bastı ya orada. Hemen bitir dedi oradan.
Öyle oyun o şekilde bitmeseydi de sürünürdünüz, onu da söyleyeyim.
Ne? Neyse neyse tamam.
Kardeşim bu oyunda Lyon'la Paris'i alan kazanır.
Ben bu kadını aldım. Saçı böyle olan kadını aldım ben.
Al al. Ben de
Oyunun kuralı budur. üç hamlede şahmat ettik ya. Çoban matı oldular resmen.
Alp hazırsan başlatıyorum.
bir de karakter seçeyim hemen. Bir saniye.
Tamam abi gel.
Sinan'ı seçtim.
Az önce bir ereksiyon problemi yaşadı bizim yenilmez yara.
Başlattım.
Kalkmadı. Şimdi bakalım.
Nuri yok oğlum. Nuri'nin bir sesi bile lazım en azından be.
Evet ilk atışı biz yapıyoruz bu sefer baba. Hadi şimdi oynayın bakalım amına koyayım. Laps. Ha Şangay.
Şimdi biz alıyoruz bunları da aldığımız yerlere bastırtıyoruz, anladın mı?
Ver baba. Tamam. Şimdi kim atıyor? Sıra kimde? Buraya atsın.
Bir zahmet bana versin, ben en sondum.
Çok kolay, çok kolay.
Ha.
Ananı s-
Git Mert sen adaya git.
Ben yine şu adaya girdim Mert.
Ada şartlarında iyi.
Dayı kurallar kurallar eşit olunca ne oldu Çağrı?
Ada aynen kurallar eşit olunca ağlarlar kanka bunlar birazdan.
Ben bir şey diyeceğim. Ben bir önceki roundda ilk adadan başladım. Onu da söyleyeyim.
Tamam senin yer, zaten yerin orası anladın mı ada?
Me, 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 Mert özlemiş özlemiş Mert. Memleketi özlemiş.
Güzel baba oraları alalım. Milan, Roma buralar hep bizim yerlerimiz.
Ya dayı.
Modanın merkezi amına koyayım.
<laughs>
Aa Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorum. Aman Allah'ım.
Ay, çok iyi.
Mert bak Paris ve Lyon bak
Venedik'te Şampiyonlar Ligi var.
<laughs>
bu oyunun, bu oyunun bug'ı Paris ve Lyon abi. Orayı al.
Dayı.
Bak Berlin.
Dayı bir iki, dayı bir iki iki üç bir atsana.
Berlin geliyor. Bak bu oyunda mikrofon var bu arada, bizi algılıyor.
Sana zahmet.
Bak Berlin, Berlin, Berlin.
Al sana hamburger.
Aha, o da iyi, o da iyi, o da iyi.
Olur. Şimdi ben geleceğim Berlin'e çünkü o yüzden bak hazır mısın?
Şimdi Venedik sen dayı. Senin yerin Venedik.
Bak, bak Berlin'deyim. Zınk.
Zınk.
Tüh.
Şans. Kötü şans gelir inşallah.
Çarkıfelek geldi.
Aa okey.
Tamam seçsinler abi problem değil.
Zınk.
Nereyi verecek acaba?
Bir bas oraya ya.
Korktular hamburgü verdiler korkudan.
Bir, bir bas oraya, bir bas bir bas.
bir, iki, üç, dört. iki, iki.
Bir, bir iki iki at ya.
Dayı benim elim küçük atmaz ya.
üç, bir de olur.
Dubai'yi direkt kapatalım dayı.
Kapattım.
Dubai'de milf mi var, bunlar ikidir gidiyor oraya ya? Ben anlamadım.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Maymunlar cehennemi var Dubai'de.
Seviyorum.
<laughs> New York'u aldım.
O, o zaman sen niye gidiyorsun kanka?
New
New York'u aldım.
<laughs>
York, Paris, Osaka her yeri alıyoruz.
Gel şimdi abi. Gel gel. New York'a bir gelsene hocam.
Mert. Sydney, Sydney. Sydney'desin sen. Tüh.
Ah.
Bak şansla
Full bunlar şans.
Hadi yakayım bunlardan bir tanesi.
Ne kadar şanslılar oğlum ya.
Oo! Kaç para verdin sen oraya Çağrı?
Oo, yık yık. Yık bir New York'u ya.
yirmi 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 dolar.
Duymak istiyorum.
Aa salak yanlış yere yıktı.
Evet.
<laughs> Ne oldu ya?
Nereye yıktın lan? New York'u yıktı. Böyle piçlik yapacaksanız ona göre kurun abi oyunu.
Aa.
Bu arada
Aa.
Oğlum yıkma falan deprem geliyor mu böyle şeyler, doğal afet?
Chicago'da benim memleketim. Memleketim Chicago.
Alp bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyuna ilk girdiğimde böyle şeyler yapılmasını yani serbest değildi yani.
Aa bak bir daha git.
Ama geri alırım dayı yani, böyle yapıyorlarsa alayım geri hemen.
Gel baba al. Al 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 al.
Sigorta yaptırsaydın Çağrı.
Paraları, paraları bitti enayilerin, paralar bitti enayilerde.
Al bakalım. Heh Tokyo.
Oy!
Buraya gelen şimdi biter baba.
Osur.
Koydum iki evi osurtmalı.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ya bu oyna sen Tokyo'dasın baba sen gel. dört yüz K.
<laughs>
Gel. Oh. Nice.
Nice'a gitti, nice.
Nice.
<laughs> Nice.
Nice'a gitti, <laughs> nice. Hatırlıyor musun?
Nice.
Ya biz nice nice zar atacağız biz. Sıkıntı yok.
Ben, ben Paris'teyim bu arada. Osaka'da olur, Osaka'da olur.
Bravo.
Oradan bir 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 sen de vergiye gel.
Bak Osaka'ya Osaka'ya direkt geliyor Alp bu arada. İşi var çünkü orada.
Alp gel gel bak.
Ben Osaka'ya
Orada bir Go Gobs
Osaka'dan
uğrayasım var, yalan söylemeyeceğim.
projesi var.
Tokyo'ya
Gobs projesi var
Osaka'ya.
geç abi.
Osaka'da.
Şans.
Niye biliyor musunuz?
Ya bu ne oğlum?
Kayıp adadan çıkış kartı. Neyse Mert'e satarız. Aa Bali.
Kanka Nice'ı tutmamız elimiz, tutmamız lazım elimizde. Nice'ı. Bunlar topluyor teker teker. Olur olur.
Allah Allah.
Gel gel Bali.
yirmi beş K, elli K ver. Ver elli K.
Olur olur olur.
Bir tatilini yap.
Alırız.
Ben bir adada senin
Olur.
Sen adada adada bir takıl.
ziyarete geldim. <laughs>
Hong Kong.
altı yüz elli K mı?
Alalım mı orayı?
Al al al.
Al ya al.
Al.
Oh enayi parası.
Gerçekten aldı ya.
Sıkıntı yok baba, sen al ya.
İyi, ben alırım. Çünkü oraya bir ev daha dikince yüz K temiz.
Oh Roma'yı da ben alayım hocam. Oh.
Allah abi kapatalım.
Oh Roma'yı da alayım. Bir dahaki turda da Pekin, Pekin'le Milano'ya Milano alırız, biter.
Berlin'e çökmemiz lazım bizim.
Sen bir Milan al, Berlin'e çökeriz.
Tamam.
Ben şimdi Berlin'e çöküyorum, iyi izle. Hazır mısın?
Çıkamaz buradan, dayı para da vermez buradan çıkmak için. Dayıyı tanıyorum. Ha verdi.
Hazır mısın? Berlin'e çöktüm. Aa, Dubai'ye gittik. Tamam, sıkıntı yok. Oradan Paris'e.
Tamam, oradan Paris. Paris, Paris geliyor.
Oradan bir New York uğrasana dayı sana zahmet.
Chicago'yu da büyütürüz, olur. Bir üç ev yapalım Chicago'ya. Çağrı uğrar Amerika'ya bir. Samet ortağımı ziyarete. Çağrı bir ziyarete gelsene ya Samet ortağımı.
Yok kardeşim ben ne, ben nereye gideceğim biliyor musun?
Yani kırk K'sı var.
Buradan bir Berlin yapayım önce. New York'a gittim. Tamam. Burayı yükseltelim abi.
Neyle? Neyle yükselteceksin tam olarak?
Bir daha atayım o zaman, burası sarmadı. Tokyo'yu yükselteyim o zaman ben.
<laughs> Orayı da yükselt.
E param kalmamış ki benim hocam.
Hadi güzel bir şey.
Güzel.
Allah kötü.
Şöyle şey bak, önünde önünde bir
Aha.
Oo!
Dubai var. Oraya git Dubai.
İki katı ödeyecek bir dahakine.
Of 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 of. Bir Tokyo ne yapar biliyor musun onu?
Oo, otel mi diyorsun ya sen?
Double mı ödeyecek şimdi bir sonrakine?
Şimdi bize gelirse double ödeyecek.
Oh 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 oh.
Süpersin dayı, süpersin. Ben yatırımımı sana yapıyorum ya.
Oh, Paris kazandırır. Paris kazandırır ya.
Abi cepte kuruş para kalmadı.
Bali'ye gidelim.
Oğlum biz yani
Bali'de bir tatilimizi yapalım.
Gel Bali'ye gel Bali'ye. Ver abi para.
Bali'ciğim. Dım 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 dım.
Bir bir attım. Çok güzel. Bizar hakkın daha olacak.
Oradan bir Hamburg, bir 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 daha. Ya da Chicago'ya
bir...
Buradan bir Şampiyonlar Ligi mi?
bekleriz.
Londra'da olur abi.
Ah be.
Orayı da alalım.
Tükür oraya.
Aynen öyle.
Tükürdü vallahi.
Hmm, çok iyi.
Rengimiz belli olsun. Attım abi zarı. Geçiş parasını alayım.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Oo Pekin'e geldim. Bak ne dedim, buraya alırız dedim hocam.
Güzel oldu.
İki ev dikeyim ben buraya ya. Ya da üç ev mi diksem?
Benim Tokyo'ya oturmamam lazım.
Mert'in on atması lazım. Çok önemli bir
Ha?
Senin hiçbir yere oturmaman lazım.
zar.
Yok, e, Şangay, Pekin veya Hong Kong'dan birine oturmam şart. Başka yerde iki x ödersem yoruluruz.
Vurgun.
Hadi bitsin oyun.
Bak bizde bitmiyor, ayarı kapatmış.
Onda, onda üç tane yapmalı.
<laughs>
Ay.
<laughs>
Dayı ben yatırımı yapıyorum sana.
Ay. Tamam tamam, oraya bir geldiler mi yatacaklar aşağıya ya.
Aha gel baba Pekin'e. Pekin.
Of of of
Pekin
Öde, ödemeyi alayım.
of.
ördeği, ördeği bir ördek yedik.
Yatırım tavsiyesi mi?
Buradan Roma'ya gitmen lazım. Ben sana öyle söyleyeyim.
Evet.
Yok yok. Ben adada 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 bir
Adaya o zaman, hadi bakalım.
Tamam.
takılayım iki üç tur ya.
Hadi bakayım Adana.
Sana gelecek şimdi zaten.
Oo dünya turundasın ha. Şampiyonlar Ligi'ne gidip Roma'yı mı yapsak Şampiyonlar Ligi? Gerek kalmadı, ben gittim Musta.
Bir şey diyeceğim ya.
Hiç gerek yok.
Usta Tokyo'yu mu yaptık ya?
Roma dolu. Bence Roma'yı yapalım. Hem bunun geçme ihtimali var hem dayının geçme ihtimali var.
Tamam. Go Roma.
Oy bir nokta sekiz milyon. O Hong Kong gel
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel güzel.
gel, yatırımı güzel yere yapmışız hocam.
Gel gel.
iki x ödüyor bir de.
<laughs> dört yüz k mı veriyor şimdi?
A Aynen.
Mert niye konuşmuyor?
Evet abi gelmeniz lazım artık bizimkilere.
Mert ağlıyor şu anda.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sydney'e mi gitsen acaba? Ya da bile, bilemedim.
Nereye alayım, sen nereye istiyorsun? Bir şey diyeceğim mesela ben...
New York, New York.
Berlin, Berlin.
Berlin mi?
Berlin'i kaptırmayalım abi. Onlar şimdi kesin buradan birine bak gelirler yani.
Yoksa Lyon mu?
Yoksa Las Vegas mı?
Berlin'e geçerler ya.
Aldım Berlin'i.
Bence.
Oraya da tükürdü.
Olsun. Şimdi hiçbir yere basmadan bizim yerlere basa basa git.
Bir Chicago'ya gelin ya. Bir Chicago'ya gelin.
Sydney alayım abi Sydney'de. Oo, buraya da ben kakamı yapayım.
<laughs>
<laughs>
Bunlar tükürüp duruyor oğlum.
Ama bak orada bir nokta sekiz milyon.
Şimdi sıra onlarda baba bak. Şimdi onların sikilme noktaları buralar.
Çağrı mayın tarlası mı oynuyorsunuz siz? Ben anlamadım.
Bak şimdi bak buradan sikile sikile gelecekler kucağımıza. Oynat bakalım.
Hadi bakalım.
Roma atmayayım yeter ya.
Şanslı.
Yükseltme hiç bence.
Şanslı.
Şanslı. Şimdi dayı bakalım. Bu dayı
Dayım bir
Ben içeride
para vermez
üç atışı var
takılacağım ya.
abi.
ya sanki.
Ben param yok, param yok, param.
Para vermez abi de. Belli. Çok dikkat et.
Chicago'ya gelin ama param olsun diye.
O Las Vegas. Almasam mı acaba?
Bir tane tükürüyorum buraya.
Bir tane tükür o zaman oraya.
Sen bir Paris'e gelsene oradan bir de ya.
Yok. Siz mayın tarlası oynuyorsunuz. Bu ne ya?
Bir Paris'e gelsen mi oradan?
Paris bir milyon.
Bir Paris'e geldin ya, bir Paris'e.
Oo Sevilla.
Oo geldim bak.
Geçiş parasını da aldım. Buraya alalım hocam.
Orayı alırsak bitiyormuş oyun da biz öyle yapmayalım Çağrı, gerek yok ona.
Nereye alsak?
Şey Madrid'le Granada'yı.
Gel hapse.
Ne oldu lan?
Hadi
Çok
Hapse düştü de iki hafta
Çağrı, hadi Çağrı.
güzel baba. Para harcamayacaksın,
oynamamamız.
Hadi Çağrı.
hapistesin. Nice.
Nice'a geldi, nice.
Paris'e gelmesi lazımdı ya.
Osaka'ya da Paris'e gelmesi lazım da gelmiyorlar.
Tokyo beze benim yerim.
Zor.
Şimdi bakalım bunlar nasıl geçecek buralardan. Onu ben merak ediyorum. Sydney güzel tükürmüştük.
Bizim cebimize yatırım yapacaklar.
Öde baba. Dayı da şimdi oradan bir Roma. Oo. Bak dayı hala çıkmıyor. Sen de çıkma dayı. Tamam çıkma. Hiç gerek yok. Şuradan bir Madrid.
Oğlum ben çıkamıyorum zaten. iki yüz k param yok. Oo gel gel.
Ananı sikeyim.
Yok bir şey yok, iki yüz k oğlum. Şey değil yani, o yedi yüz binlik Chicago'su falan var bunun.
Güzel.
Buraya alsak oyun bitiyor biliyorsun değil mi?
Biraz renk geldi yüzümüze. Hadi lan bir şey yıkma gelsin.
Nereye alsak?
Go direct to the city hall.
Hadi kira.
Ananı oyun bitti.
Ne oldu? Bir tane sitini sat mı diyor.
Roma'ya mı gidiyorsun?
Evet, Roma'ya gidiyorum.
Oy! Ekmeğe yağ sürdü ya.
Kucağını aç bakayım Çağrı. Kucağını aç bakayım bir.
Evet hadi gel bakalım dünya şampiyonasına.
<laughs> Aç bakayım bir kucağını.
Oo paraya boğulduk amına koyayım ya. Yeterli parası yok diyor.
Ne yapacak?
Mert yerleri satacak.
Ödemeye başka türlü alalım o zaman, ne yapalım?
Aynen.
Yüz.
Ne verebilirsin?
Galiba senin çok satacak bir yerin yok Mert.
Şimdi
Mert oyunu, oyunu
Paris'le Chicago bende.
sat.
sattım Mert adeta.
Anla. Bitirme Çağrı, biz birazcık şey yapalım hani böyle mesela büyütelim, otel kuralım.
Of.
O kafada
Of of of
Abi.
ilerleyelim.
of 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 of.
Girişimci kafası.
Ben de buraya geldim.
Oy. <laughs>
Böyle sikiş görüldü mü peki?
Ne?
<laughs> Dayı ne yapıyorsun
Baba sana
Roma'da
dayı?
ne dedim? Sana ne dedim?
bir pizza yap dürüm çocuklar
Dayı.
Sana ne dedim?
<laughs> şeylere.
Burada aşk yaşayacak bunlar. Sana ne dedim baba?
Bak tek bir şansımız var.
Roma dedim ya.
Tek bir şansımız var bak orada kralı görüyorsun değil mi?
Oy. Öde.
Kralı görüyorsun değil mi? O kral.
Çağrı sen üç kere Paris'e gidebilip ödeyip hiçbir şey kaybetmiyoruz ha.
Berlin. Buraya da basar bunlar. Buraya yükselt baba.
<laughs> Bunlar mayın kursana önüne.
Dayı dünya şampiyonasına gitmemiz lazım ikimizden birinin.
Gittiniz ya Roma'daki dünya şampiyonasına gittiniz.
<laughs>
Sydney oraya da ödüyorsunuz. Öde.
Ödeyin, yavaş yavaş bitirelim. Hemen bitmesin.
Mert seni
Sen de oraya öde.
<laughs>
Mert senin ilk roundda şey şu kayıp adaya girmemen <laughs> lazım galiba.
Bir, bir, bir oldu. Bir bir oldu. Atacağız mı son last game'e?
Niye bir bir oldu oğlum? Daha bitmedi ki. Sizin bir can çekişmenizi bir görelim ya.
Evet evet daha dur bitmedi ya. Niye salıyorsun ki hemen?
Oy! Tokyo'ya geldi iki katı. Ananı
Kucağı, kucağı
İflasa, bas
sikeyim.
açtık, sat birazcık satın.
iflasa, bas, bas iflasa satacak bir şey yok ki oğlum adamın.
<laughs>
Hayır abi, Paris'e geliriz belki.
Sat sat bırakma bırakma.
Benim Paris. Paris
Niye çabuk pes ediyorsun?
Bu masadasın sen de masadasın.
benim benim.
Aynen öyle. Öde hocam. Aa gitti.
Tamam. Dayı tek tutmaya çalışacak bakalım.
Dayı tuttu bile ya.
Al adayı oraya hemen al.
Para yok, para tüküremiyorum bile. <laughs>
Vize bile vermeyecekler bir dahakine. Şans. Aha.
Aa tamam, ben takılırım adada biraz. <laughs>
Kayıp adaya gitti adam. Olabilecek en iyisi geldi.
Tamam biz bütün dünyayı almaya oynayalım şimdi.
Tamam al hamburgeri.
Ben hamburger alıyorum abi. Bir...
Aldığınızda bitiyor.
Oy ne güzel ev yaptın oraya.
Biz bitirmiyoruz. Biz o kuralı oynamıyoruz abi. Öyle oynamayız biz.
Bitti.
Abi o kural açıkmış Çağrı gene.
Yine oradan kazanırız zannediler de bak onların kazandığı para farkıyla bizim kazandığımızdaki para farkını sen farkında mısın? Bitcoin'de sıfır yazıyor. Bak sıfır diyor.
Last'e atıyor muyuz yoksa Valo mu dediniz?
Baba bak hiç fark etmez bize biliyor musun?
Bana da fark etmez ya.
<laughs> Bu yarrak eninde sonunda kazanır, anladın mı?
Sana fark eder.
Öyle bir yarrak bu.
Aynen öyle. <laughs> Arkadaşlar videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.